Arkadaşlar bu yanık farımız. Şu anda arkadaşımız sıkıyor. Ürünümüz gerçekten şeffaf. Göründüğü gibi. Ben gözlerime inanamıyorum. İnanın inanamıyorum. Şu anda dökülen, bakın göstereyim size. Bir öbür taraftaki farı göstereyim. Bakın şunu ben 200 liraya aldım. Yeni taktırdım. Şu almış olduğum ürün keşke almasaydım. Buyurun.
Sıfır gibi yaptı.
45 milyon liraya aldığım speş midir? İsmini pek getiremediğim iki fısfısla bakın akanı siz kendi gözlerinizle görün. Bütün vebali bana. İnanın ben gözlerime inanamıyorum. Hayret ya. Gerçekten dehşet. Bakın. Akanı siz ki sıfır gibi olacak.
Sıfır gibi olacak şimdi.
Evet. Keşke şu arkadaki stopu da değiştirmeseydim. Bu elimdeki sıktığı malzemeyle inanın 10 tane arabanın farını temizlersiniz.
Daha hala ürün duruyor zaten.
Evet. Ürün olduğu gibi duruyor işte gördüğünüz gibi. Ön farları da yaptım. Evet. Dehşet verici bir şey. Pırıl pırıl çıkacak şimdi. Malzememiz bu. Şeffaf, göründüğü gibi. Aynen uygulamayı yaptığımız gibi sadece bezle siliyor. Buyurun. Evet. 45 liraya ürünümüzü sıfırladık. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Keşke öbür stopu da değiştirmeseydim. Bu şu anki ürünümüz. Yeni aldığım üründe işte burada. Sizce farkı siz kendiniz çıkarın.
Bu yeni far.
Bu yeni far.
Öbürü de Specsol ile temizlenmiş far, öyle mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Çıkadanlardan Allah razı olsun. Sakın aracınıza zımpara denen laneti vurdurmayın. İşte malzeme. Teşekkür ediyorum.